Teşekkürler. Dünkü e, açıklamadan sonra, işte anlaşmaya varıldığı yönündeki açıklamadan sonra biz e, Rojava'daki atmosferi e, merak ediyoruz. Oradaki kuşatmanın e, halen devam edip etmediğini, Kobani'deki e, durumun e, değişip değişmediğini e, merak ediyoruz. Neler söyleyeceksin?
E, tabii bir, yani sizin de belirttiğiniz gibi bir anlaşmaya varıldı. Yani bu anlaşmanın en önemli maddesi ve en acilen uygulanması gereken maddesi de e, daimi bir ateşkesti. Yani şu iki günlük süreçte bir sessizlik var ama onun yanında bir tedirginlik de var. Bir yani hazır ol durumunda olma gibi bir durum da var. Daha doğrusu herkes hani diyorlar ya ateş üzerindeler. Çünkü yani defalarca bir ateşkes uygulandı, defalarca e, böyle anlaşmalara varıldı ama ne yazık ki karşıdaki taraf her zaman bu anlaşmayı bozdu, bu ateşkesi bozdu. O yüzden yani bir güvensizlik de var.
Evet.
<clears throat> Yani böyle bir ortamda e, elbette e, atmosfer olarak hani hem halkın atmosferi hem savaşçıların atmosferi, onda bir değişiklik yok. İlk günkü gibi, ilk gün nasıl seferberliğe bir katılım gerçekleştiyse e, hem halk nezdinde hem savaşçılar nezdinde o o o hava, o atmosfer hala kendini devam ediyor. Evet doğru, hani bir sessizlik hakim. E, yani şu anda cephelerde hani saldırı oluyor ya da bir çatışma pozisyonu yok. Ama onun yanında abluka, onun yanında kuşatma hala da devam ediyor. Özellikle Kobani ve çevresinde.
Evet.
Yani normalde bu bu anlaşmanın bir maddesi de bütün askeri güçlerin kendi kışlalarına, kendi karargahlarına dönmesine yönelikti. Ama şu ana kadar hani sahada var olan durumdan bahsedersek gözle görülür ya da bizim bilgi aldığımız hani kaynaklardan ya da çevreden böyle bir bilgi bize aktarılmadı. Hala da yani Suriye hükümetine bağlı çeteler hala da e, savaş cephesindeler ve hala da dediğim gibi bir şey var, yani bir böyle bir tedirginlik, bir gerginlik var ve bu devam ediyor ve yani halk şuna inanıyor, yani halk hala da bu çetelere, bu Suriye hükümetine bir güven oluşturmamış kendinde ki haklı yönleri de var. Bunu Derhafır örneğinde gördük, bunu Halep örneğinde gördük, bunu Kuzeydoğu Suriye'nin çeşitli yerlerinde gördük. O yüzden halk haklı olarak bir güvensizlik içerisinde ama bu güvensizlik tabii ki de Suriye hükümetine karşıdır. Yoksa yani şunu mesela dünden beri, dün özelde anlaşmanın ilanından ve onunla birlikte işte hem özerk yönetimin yöneticileri hem K S D Genel Komutanlığı'nın işte Mazlum Abdi'nin açıklamalarından sonra halk nezdinde bütün Rojava yönetimine özel, yani hem sivil alanda hem askeri alanda hem de siyasi alanda e, Yönetime karşı bir güvenli, güven, güven duyma o, o konuda bir problem yok. Ama dediğim gibi yani Suriye hükümetine yaptığı pratiklerden, geliştirdiği pratiklerden kaynaklı güvensizlik var ve buna karşı da halk hala da kendi pozisyonunu koruyor.
Evet.
Yani o kendini savunma, kendi iradesini, kazanımlarını, değerlerini koruma e, çerçevesinde hala da o ilk günkü işte halk, yani sokağını, evini, mahallesini, şehrini, kendini koruma düzeyinde hala da o tutumunu korumaktadır.